Gray filled the air.
Instagram'da ben Uzay, bize Minecraft EggWars'ın Eggwars'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Tuna var.
A. üç, iki, bir. Toz Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuna ve bugün sizlerle Minecraft EggWars oynuyoruz. Yanımda Uzay var. İlk oyun videomuz.
Bir nevi.
Merhaba videom da oyun videosuymuş.
Evet. Çünkü Minecraft'ta merhaba dedi.
Arkadaşlar bir abone daha olursa on abone olacağım.
Helal olsun sana. Arkadaşları ona abone oldu.
Uzay G G'den gelenler teşekkürler.
Aynen. Benden geldiler. Onlar benden geldi. Onlar benden geldi. Çıksa da çıkmasa da koyacağım arkadaşlar. Acelemiz var.
Ben koymayacağım. Ya bir deneyelim en azından. Birkaç takım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz takım var. Tamam. İlk dörde girelim yeter.
beş. İlk beş.
Tamam. Arkadaşlar şu an texture pack kullan. Evet. Kullanım texture pack istiyorsanız alta bakın. Zaten E'yi açtım.
Ay.
Olsun yine de ben koyacağım alta.
Ay.
İsmini. Altta.
Bulabilirsiniz. Gençlik.
Uzayınkini de bulun.
Ben hem kendi texture pack'imi koyacağım. Yani alta linkini atacağım. Hem de bu texture pack'in adını yazacağım.
Linkini atma, telif yersin.
Hmm. Ben mesaj atmayın.
Uzaydan mesaj.
Testosteron. Saldırıya geçtim. Bir insan olarak saldırıya geçtim. Bir varlık olarak saldırıya geçtim. Ve yumurtalarını G G. Hoppa, geber lanet olası. Ana ne pis vurdu. Geber lanet olası. Tahta balta gücünde bir şeyle öldürüyorum herkesi. Pes etmek yok. Adamayın beni. Ana Tuna aradı. Efendim Tuna.
<laughs> Aa, niye açıyorsun? Dakika girecek.
<laughs> Abi,
Hadi.
aklına ne yaptın ya? Arkadaşlar Tuna bana böyle bir şaka yapıyor. Yumurtamız gitmedi değil mi?
Hayır, ben yumurtayı koruyorum.
<laughs> Aslında zaten.
Benim videomda görürsün.
Tamam izlerim. Like'da atarım.
Umarım çıkar bu video.
Ben her şekilde koyacağım. Acelem var.
Onun acelesi var. Benim de hiç ilk oyun videom yok. Dün çok denedim.
Ne, ne denedin?
Çıkmadı. Egg Wars, Survival Games, Turf Wars. Turf Wars'ta çok kastı. Mineplex'te öyle bir lag var ki yılın lagı seçildi.
Zaten en aktif serverlardan biri Minecraft.
Ya girdim. Burada normalde elli F P S falan alıyorum. Oraya girdim iki F P S.
Ana adamlar geldi. Adamlar geldi. Oh.
Öldürdün mü?
Öldüm. Adamların ikisi de full deri setti.
Bizim base'de değiller ama.
Mesaj atmayı... Oğlum sen öbür tarafa da mı yol yaptın?
Hayır.
Evet.
Oraya yol mu yapılmış?
Bunu ben yaptım.
Ben sadece base'i korudum.
Yok, bunu ben yaptım. Bunu ben yaptım. Yo. Adam var. Adam var. Adam var ya, geliyor, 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 geliyor. Adam adam geliyor.
Daha kılıç yapacak demirim.
Taş gibi kılıç yaptım ve koşuyorum adama doğru. Gel buraya adam. Gel buraya.
Aa, ne?
Anam. Anam anam.
Kaç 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 kaç.
Vurdum bir tane, kaçıyorum. Pandik attım, kaçıyorum. Pandik attım, kaçıyorum. İlk dörde girdik sanırım. Değil mi?
Hayır! Yürüyün gidin. Olamaz.
İlk dört, ilk beşe girdik kanka.
Tamam olsun. İzlediğiniz için teşekkür.
Şimdi arkadaş. Hayır, bitirme videoyu.
Neden?
Çünkü beni izlesinler.
Sen ölmedin mi?
Ölmedim. <laughs> Baksana ne yapıyorum.
T P atılamıyor. T P atılabiliyor mu?
Hı.
T P.
Ana ben bunların adasına gelmişken yumurtalarını kırayım ya. Yumurtalarına gidiyorum. Yumurtaya gidiyorum.
Aa, dur sen strike'tın değil mi?
Hmm, sen ne sandın?
Ya. T P at.
Çık çık yukarı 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 yukarı. Hey!
Uzay amele gibi yukarı çıkıyor. Görüyorsunuz.
Allah!
Daha gayret Uzay. Dikkat et düşme.
Merak etme.
Gözüne girebiliyor muyum? Giremiyorum.
Aa! Atladım. Çok proyum. Heh, buldum. Gereken yeri buldum. Eh, hayır. Evet arkadaşlar. Ben ikimizin de bitirişini ben yapayım mı?
Hayır ben yapacağım.
Tamam.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İlk oyun videomdu. Like atmayın ya. At, atmasın zaten. Öf çok karışık oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.
İlk oyun videomdu. Hoşça kalın. Bay bay.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.